Weekendler şöyle bugün Badlion sonundayız ve arkadaşlar UHC Meetup oynayacağız. Arkadaşlar galiba hani ben bayağıdan beri girmediğim için böyle bir şey geldiğini yeni gördüm ve sizlerle birlikte bir gireceğiz, bakalım ne olacak yani. Güzel bir şey olacağını düşünüyorum. İlk sen zaten videoyu beğenirseniz beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. Daha eskiden de böyle bir şey vardı fakat bu Arena PvP'de vardı. Hani çok bayağı bir eskiden, bir yıl önce falan. Ve böyle değildi yani, bayağı bir girmek için bekliyordunuz falan. Şimdi galiba direkt hani hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Ben de gireceğim, bir iki oyun direkt hızlı bitiyor olabilir yani. Az önce bir denemelik girdim ve bayağı güzel, hoşuma gitti. Az oyuncu falan var ama yine de güzel olacaktır diye düşünüyorum yani. Videoda beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, hani ben bir UHC oyuncusu değilim. Hayatımda yani çok az UHC girmişimdir. Hani o yüzden çok aşırı böyle büyük beklentiler içerisinde de olmayın. Zaten hani UHC dediğimde çok öyle UHC yapmayacağız. Direkt hani bize itemlarını verecek, direkt savaşacağız arkadaşlar. Hani oyunu kazanıp kazanmamam önemli değil. Önemli olan eğlenmek yani. Bakalım ne olacak. Çünkü bunları manyak gibi oynayanlar var biliyorum. O yüzden ben bunlardan değilim, onu demek istiyorum yani. Ben hayatımda sadece en çok Survival Games'e oynadım. Şimdi başlıyor abi, 15 saniye kaldı. İnşallah kazanırız. Gördüğünüz gibi bayağı bir oyuncu var. Direkt itemlar falan hazır. Hepimizin itemları eşit arkadaşlar. Az önce girdim ve hani ikinci oldum. Adamı aslında bir nevi clean up attı, sıkıştırdı beni şu camın kenarına. Orada pek bir şey yapamadım, ikinci oldum. Bakalım inşallah bu sefer birinci oluruz. Biraz akıllı ve taktik oynamanız gerekiyor çünkü bayağı clean up olayı falan bayağı bir fazla var arkadaşlar. Golden Apple'ınız da sınırlı. UHC'de bilmeyenler için anlatayım. Hani canınız sadece Golden Apple'da doluyor. Abi bu cam olayı ne yalnız, ben bu camları göremiyorum arkadaşlar. Her tarafta direkt hani camlar var. Optifine'dan mı göremiyorum yoksa benden dolayı mı sıkıntı var? Anlamadım, yine cama yapışmışım yani. Ben de görmedim abi. Sen bana saldırıyordun, gel bakalım orada. Cama yine kapattım ya harbiden. Bayağı bir komikti arkadaşlar. Bir dakika şöyle bir saldıralım bakalım bir. Hangisine saldıracağım bilmiyorum. Tabii ki de sol arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var yani. Evet, adamı yaktık. Hop şöyle öleceksin sen, öleceksin. Öldü. Golden Apple'larını biz alalım ve Golden Apple'larını galiba ben aldım arkadaşlar. Bilmiyorum. Şöyle bir tane Golden Apple de yemek istiyorum. Tamamdır, bir tanesini öldürdük. Seni de öldürürsek çok güzel olacak kardeş. Evet, adamlar hiç olta kullanmıyor yalnız ya. Nedense çok fazla olta falan kullanan yok gördüğünüz gibi. O adam bayağı oltayla feci bir şekilde rekti çaktık. Evet, bu adam da GG olur diye düşünüyorum arkadaşlar ama bayağı da bir <laughs> direnebilir, kaçabilir çünkü hani Golden Apple falan bayağı var. Ölmesi de bu adamların bayağı bir zor oluyor açıkçası. 7 kişi kalmış, bunu da öldürsek 6 kişi olacak. Eğer bunu severseniz de devam gelir arkadaşlar. Oğlum sen ne manyak adam çıktın ya. Harbiden bayağı noobmuş açıkçası, kusura bakmasın ama hani bu ok spam yapıyor bildiğiniz ya. Hani bildiğiniz ok spam yapıyor, ne kaçabiliyor ne olta atabiliyor. Ok spam yapıyor. Gel lan buraya noob. Noob gel buraya, şaka yapıyorum bu arada. Şöyle bir water bucket MLG yapmadım arkadaşlar çünkü adamı öldürmek için yapmadım. Adamın çok az canı var şu an arkadaşlar, cidden inanılmaz derecede az. Hani öldürmek istiyorum ve öldüm. Tamamdır, adam cidden kaçmayı bile bilmiyordu, öyle derecede bir adamdı. Ve 4 kişi kaldım. Evet, büyük ihtimalle bu gidişle kazanırım diye düşünüyorum eğer bir hata yapmazsam arkadaşlar. Şunları abi, bir adam geldi ya. Bir dakika kaçalım hemen.
Adamlar sıkıntı arkadaşlar. Aman dikkat, aman dikkat abi. Hata yapmazsam dedim, yaptığım şeye bakın ya. Yaptığım şeye bakın. Bu ağaçlı yerden bir an önce çıkmak istiyorum yani. Çünkü bayağı bir sıkıntı. Orada tam olarak istediğim şeyleri de inşallah almışımdır. Aslında şu adamı da öldürebiliriz yani, ne diyorsunuz? Bir tane bir şey yapıp bu adamı da öldürebiliriz arkadaşlar. Golden Hit yiyip yani bence. Çünkü Golden Apple'ın o adamdan fazla olduğunu ben düşünüyorum ve cama doğru yaklaşıyoruz. Camlar acaba şey oluyor mu onu bilmiyorum. Hani gitgide ileri geliyor mu onu kesinlikle bilmiyorum arkadaşlar. Hop, adam üst tarafta, o yüzden bizden daha avantajlı. Şöyle birazcık aşağı tarafa inmesine bekleyelim abi. Şöyle lavdan yakarsak abi, what the fuck, lava koydum ama tabii ki de Badlion'un <laughs> efsane bug'ı lav yokmuş yani. Eğer bende bu lav olsaydı o adamı şu an öldürmüştüm ya. Adam lavın üstünden geçiyor, ben dedim ne oluyor, çünkü lav koymamışım abi. Tamam, bu adam birazcık işini biliyor arkadaşlar, o yüzden bizi sıkıntı yapabilir. Bu lav var mı harbiden bende bilmiyorum ya. Baksanız abi, şu lavdan dolayı falan bayağı bir insan sıkıntı çekebiliyor. Birazcık ok savaşına girmek istiyorum çünkü korkuyorum açıkçası, şimdi başka adam gelecek öldürecek diye. İkimiz de çok ölümüne kapışmaya girmiyorum arkadaşlar, yola kapışmaya girmiyorum yani. Hop, tamamdır, güzel bir hasar verdik orada adama. Bu adam golden hit yemiş yalnız, onu da size söyleyeyim yani. Golden hit yedi belli. Hadi abi. Abi ciddi olamazsın ya. Arkadaşlar ben bundan bahsediyorum işte. Ulan clean up'çı biliyordum ya. Vallahi birinin <laughs> böyle bir şey yapacağını biliyordum. Çünkü etrafta bir tane adam görmüştüm. Adam biliniz herhalde bizi izlemiş, pusu kurmuş. Bakın orada da bir tane var. Orada da bir tane var. Arkadaşlar bunlar cidden hani prolukla falan alakası yok. Ben hiç oynamama rağmen hani öldüreceğim ama adamlar inanılmaz sinsi oynuyor ya. Abi adamlar oralara pusmuş ağaçların dibinde, canım azaldı. Onu tam öldürecektim, geldim arkalandım, cidden çok fenaydı. Abi şimdi seni öldürmek istiyorum ama seni inanılmaz, bakın oradan da bir tane adam çıkıyor ya. Harbiden her yerden adamlar çıkıyor. Oha what the abi, o neydi öyle ya? O neydi arkadaşlar? Havaya galiba blok koyamıyoruz, ondan dolayı oldu. Her taraftan sinsi adamlar kalıyor. Tamam da yine ilk üçe kaldık, güzel yani. Fena değil ama kazanmanın açıkçası kolay olacağını düşünmüyorum. Şöyle alabileceğimiz bir item falan var mı bakıyorum arkadaşlar. Şu gereksiz şeyleri de bırakıyorum. Balta falan vermesine gerek yoktu aslında ama adamlar tabii cobblestone falan koyuyor. Bir tane gapple'ımızı yiyelim. Bakın bir adam yine saklandı arkadaşlar. Bu adama saldıracağım ama diğeri yine bir yerlere saklandı. Korkuyorum o yüzden ölümüne girmeye korkuyorum yani. Demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü az önceki adamla ölümüne bir girdim, kazanacakken abi diğer başka adam geldi ve az kalsın beni öldürüyordu. Bakın korkuyorum yine, bayağı adamın güzel vuruyorum ama korkuyorum vallahi. O diğer adam yine bir yerlerde bekliyor arkadaşlar. Nerede bekliyor ben de bilmiyorum ama oğlum sen de niye bu kadar şey yapmıyorsun lan? İnşallah benim arkamdan falan gelmez en azından. Az önce yine cidden paçayı bir kalple iyi kurtardık ve bu adam da kaçıyor. Evet, adam da tabi doğru olanı yapıyor abi. Çünkü diğer adam ortalıklarda yok. Büyük ihtimalle bizi bir yerden izliyor arkadaşlar şu an. Abi gel hadi artık. Hop şöyle bir vurursak arkadaşlar şu aradan şöyle bir. Abi bizi yaktı. O sıkıntı oldu. Hop şu suyu da şöyle alalım. Tamamdır, birazcık kaçmak istiyorum şimdi arkadaşlar. Adam no clean yazdı. Bana onu bize yazdı. Yani diğer adam yazdı, no clean up yazdı galiba ama tabii ki de clean up atacak arkadaşlar. Abi yan artık sen. Sen yan artık. Hadi öl artık, öl artık, öl artık sen. Abi sen öl artık, lütfen öl. Golden apple yemedim ben, golden apple yemedim. Bir dakika, golden apple yemek istiyorum. Arkadaşlar adam inanılmaz derecede kurtuldu.
Adam inanılmaz derecede şu an ballı bir şekilde kurtuldu. Ölmesini istiyorum yani. Büyük ihtimalle diğer adam clean up atacak ama olsun olsun yani. Abi sen nasıl kurtuldun oradan ya? Valla oradan nasıl kurtuldu arkadaşlar açıkçası anlamadım. Şu an ölümüne saldırıyorum ben ama korkuyorum. Bir tane gapple yemek istiyorum yani. Canımız şöyle full olsun, bu da güzel oluyor yani. Bayağı bir adamı açıkçası hani zorluyor gördüğünüz gibi, ölmesi falan bayağı bir zor oluyor arkadaşlar. Bir dakika, adam iyi döndü. Adam iyi döndü şu an. Kaç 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 abi. Kaç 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 kaç. Golden hit yemek istiyorum bir tane. Bir tane golden hit yedim. Abi oltayla vuruyorum. Hayır hayır hayır. Oltayla vurdum adamı. Oltayla vurdum. Oltayla vurdum. Hayır abi, adamı oltayla vurdum. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Kaçıyorum. Şu an bu adamı ölmek istemiyorum çünkü bu adamdan daha keseceğimi düşünüyorum yani bu adamı, o yüzden kaçıyorum arkadaşlar yani. Hop tamamdır, güzel bir şekilde kaçtık oradan. Yalnız Gapple'ımız bitiyor arkadaşlar, öleceğiz ya. Vallahi öleceğiz yani bu gidişte de olursa açıkçası öleceğimi düşünüyorum. Çünkü bu adamla kapışmamız birbirimizi bitiriyoruz yani şu an. Diğer adam gelecek, bayağı bir full gapple var. Full şeysi var, bizi öldürecek yani. Adamın da canı 10 kalbi var sanırsam. Birazcık şöyle oklayalım, akıllansın. Git lan buradan. Yalnız diğer adam çok merak ettim şu an, bir dakika. Gördüm abi, diğer adam arkamda. Yine benim arkamda bekliyor ya. Abi yine diğer bir adam benim arkamda bekliyor orada arkadaşlar. Yine benim arkamda <laughs> gelecek sadece. Bu arada bir oyuna gireceğim çünkü bir oyunda bayağı uzun sürüyormuş yani. Böyle ocağını bekliyor. Baksanıza orada olta atıyor ya. Bekliyor çünkü clean up'a gelecek arkadaşlar reis yani. Geçenki gibi hop şöyle bir şey yapalım yani. Tamamdır. Kaçıyorum abi. Kaçıyorum. Bu adam da bize kafayı taktı sanırsam, artık bize full dalıyor yani. Ben de ona ok atacağım arkadaşlar. Bana attıkları gibi kaçmaya devam. Şuradan kaçalım yani. Çünkü dediğim gibi diğer adamdan da korkuyorum. Hem de Gapple'ım da az, hepsini bu adama harcamak istemiyorum. Ve şu an bu adam beni öldürebilir mi? Bir dakika be. Canım full abi. Canı benden fazla oldu kesin, o harbiden hemfikiriz o konuda. Ve abi oha lag oldu ya. Bayağı bir feci bir şekilde lag oldu. Gapple'ımız yerim. Neyse bu adamla ölümle kapışmaya gireceğiz arkadaşlar. Ya öleceğim ya kazanacağım artık bilmiyorum. Ama hani kim kazanır onu dediğim gibi bilmiyorum. Hop abi. Bakalım diğer adam geliyor abi. Vallahi ondan çok korkuyorum. Yani hop benim arkamda duruyor ya. Yavaş yavaş biz kapıştıkça yaklaşıyor. Bu diğer adamın da hiç umurunda değil. Full bana saldırıyor artık. Bana da sinir oldu sanırsam birazcık. Full bana saldırıyor. Neyse biz de o zaman full buna saldıralım. Neyse arkadaşlar <laughs> adam da aynen ardından artık koşmaya bırakalım yani. Hop abi aman dikkat aman dikkat. Kaç abi kaç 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 kaç, bir dakika öleceğiz harbiden. Öleceğiz arkadaşlar yani. Abi o ağaca ben o yaprağı cidden çok uyuz oldum, bir dakika. Gapple'larımı yiyorum artık, tüm gapple'larımı yiyorum çünkü bu oyunu kazanma umudum artık yok oldu arkadaşlar dediğim gibi. Ama şu adamı da öldürmek istiyorum ya. Hop şöyle bir okluyoruz bakalım.
Adamlar şu an bana laf ediyor olabilir ama videoda olmasam ben de cidden böyle yapmazdım, kusura bakmasınlar yani. Ben de videoda olmasam. Oha abi, yan taraftan ok geldi, yan taraftan ok geldi. Yan taraftan ok geldi, ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın abi, yan taraftaki adam ok attı bana. Bana ok attı ya. Gitti adam bize, yan taraftaki adam bize ok attı arkadaşlar. Cidden inanılır gibi değil. Şöyle bir tane daha grapple'layacağım canım full olmasına rağmen. Çünkü artık son kapışmalar arkadaşlar. Çünkü artık son kapışmalar. Çünkü artık son kapışmalar. Hadi abi. Oha, adamın canı gitmiyor. What the... Abi öldük biz. Arkadaşlar biz öldük artık, geçmiş olsun. Geçmiş olsun deme vakti geldi galiba. Biz öldük, kazanamadık yani <laughs> bu oyunu. Neyse, sağlık olsun, diğer adama da helal olsun, çok iyi bir clean up'çı yani. Orada gapple'larımı çaldı gitti. Hop şöyle bir lag taktiği denedim ama adamda lag oldu, adamda lag oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi, bu adam ölümsüz ama ya. Cidden canı gitmiyor arkadaşlar. Canı gitmiyor yani, baksanıza. Abi ah be. Bir kalbi kaldı. Evet. O güzel kapışmaydı cidden. Bayağı bir ölümle kapıştım arkadaşlar adamla, fakat öldüm yani. Her neyse, bu videonun sonuna geldik. Ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum olarak yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın istiyorum. Bay bay.